Değerli izleyicilerim, hepinizi Çanakkale Biga Kocagür köyünden selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, bugün size Kocagür köyüne ait sekiz bin altı yüz elli metrekare muhteşem bir tarlamızın kısa bir tanıtımını yapacağım. Değerli izleyicilerim, bu tarlamız seksen üç metre resmi kadastro yoluna cepheli ve Kocagür köyüne de her ne kadar ait olsa bile Örtülüce köyüne çok yakın. iki yüz seksen metre mesafede en yakın Örtülüce köyündeki eve. Değerli izleyicilerim, tarlamızın sınırları buradan başlıyor. Bulunduğumuz noktadan. Eni doksan beş metre, yani uzunluğu doksan beş metre, yola cephesi de seksen üç metre değerli izleyicilerim. seksen üç metre resmi kadastro yoluna cepheli ve bu yol değerli izleyicilerim, bu yol Çanakkale Balıkesir planlamaya baktığınız zaman H on sekizde bu yol Bandırma İzmir bağlantı yolundan geliyor. Sahil yolu ile birlikte Çanakkale Boğaz Köprüsü'ne bağlanıyor. O yüzden gerçekten ileriye dönük çok güzel bir yatırım olacak buraya aldığınız zaman. Ve Çanakkale Boğazı'na da yani yedi kilometre mesafede, Aksaz Köyü'ne yedi kilometre mesafede harika bir yer değerli izleyicilerim. Meşhur Örtülüce Köyü'ne iki yüz seksen metre mesafede. Değerli izleyicilerim, Karabiga'ya kurulacak olan organize sanayi bölgesine de yaklaşık dört kilometre mesafede, Karabiga'ya on kilometre mesafede ve Biga'ya, gönüllerin şehri Biga'ya da yirmi yedi kilometre mesafede harika bir yer. Değerli izleyicilerim, evet yerimiz burası. Buradan ileriye kadar devam ediyor. seksen üç metre çok güzel bir cephesi var. Tarlamız dikdörtgen, e, simetrik, çok güzel. Şu görmüş olduğunuz alan değerli izleyicilerim tarlamız. Şimdi tarlamızın içerisine girdik değerli izleyicilerim. Tarlamız Örtülüce köyüne çok yakın, Aksaz'a çok yakın ve en önemlisi şu anda imarsız olsa dahi seksen üç metre resmi kadastro yolu olduğu için ilerleyen dönemlerde Çanakkale İl Özel İdaresi'nden buraya imar alabilirsiniz. Hem köye çok yakın hem de seksen üç metre cephesi var değerli izleyicilerim. Lojistik depolama imarı alabilirsiniz veya e, bir çiftlik imarı alabilirsiniz. Elektrik su problemi yok. Elektriğe çok yakın, suya çok yakın. Tam bir yatırımlık yer değerli izleyicilerim. Şimdi tarlamızın içerisini gezelim. Görmüş olduğunuz gibi harika bir yer. Aşağıdaki sınırları, aşağıdaki çalılı ağaca kadar devam ediyor ve şuradaki çalıcı çalılı ağaca kadar devam ediyor. Aşağıdaki eni, yani arka parsele komşu olan eni doksan beş metre, yanlardan uzunluğu ise yüz on beş metre değerli izleyicilerim. Gerçekten yatırım için biçilmez bir yer. Evet, değeri biçilmez bir yer. Kızıl Elma savaş gemimizin yapıldığı noktaya da yine Aksaz Köyü'nde yedi kilometre mesafede. Değerli izleyicilerim, yerimiz burası. Harika bir yer. Görmüş olduğunuz gibi dümdüz, simetrik, harika bir yer. Yatırım için çok uygun. Meşhur Örtülüce köyüne çok yakın. Yine meşhur Kocagür köyüne çok yakın. Yatırımlara uygun. Etrafında ülke ekonomisini etkileyen sanayi devleri var. İçtaş demir çelik fabrikaları var. Yine birçok kuruluş bu bölgeden arazi topladı. Geleceğe dönük Karabiga Limanı'na yakın olması, Karabiga Gümrüğü'ne yakın olması, bunlar çok büyük bir avantaj değerli izleyicilerim. Evet, yerimiz burası. Çiftlik yatırımlarına uygun, sanayi ve lojistik yatırımlarına uygun ama şu anda imarsız, imar problemi olmaz. Çünkü e, yerin yola cephesi çok uzun, seksen üç metre. Tarlamızın şu anda ortasındayız değerli izleyicilerim. Tarlamız şu köşedeki çalılı ağaca kadar devam ediyor. Yine şuradaki çalılı ağaca kadar devam ediyor. Alttaki eni, yani yan parsele doksan beş metre, yanlardan da uzunluğu yüz on beş metre değerli izleyicilerim. Sizi Kocagür köyündeki bu muhteşem yatırımlık arazime bekliyorum. Bu araziyi alan gerçekten kazanır, kaybetmez. Birçok avantajı var değerli izleyicilerim. Yatırım değeri çok yüksek. Gelecekteki getirisi çok yüksek. Ve en önemlisi toprak alan kaybetmez. Özellikle değerlenmiş yerleri değil, değerlenmemiş yerlere alan yatırımcılar kesinlikle kaybetmez. Hele ki ülkemizi etkileyen, e, etrafındaki ateş çemberi, dünyayı etkileyen Covid krizinden dolayı toprağın değeri tekrar ortaya çıktı. Değerli izleyicilerim, bir gayrimenkul ekonomisti olarak diyorum ki ne dolar, ne borsa, ne altın, ne de vadeli mevduat faizi, sizi toprağa davet ediyorum. Toprak alırsanız kazanırsınız. Gelecekte çocuklarınıza güzel bir teminat bırakırsınız ve her zaman güvence altında olursunuz değerli izleyicilerim. Dünyada üretilmeyen tek şey topraktır ve topraktan gelen yatırım değeri hiçbir gayrimenkul ya da hiçbir yatırım aracında yoktur. O yüzden avantajları çok çok fazla olan Kocagür köyündeki sekiz bin altı yüz elli metrekare müstakil tarlamıza sizi davet ediyorum. Hepinizi bütün videolarımı Çanakkale Merkez Köyler, Biga, Gönen, Yenice, Bayramiç, Balıkesir, Sındırgı bütün arazilerimi, bütün videolarımı izlemeye davet ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Sizlere kazandırmak istiyorum değerli izleyicilerim. Amacım alan kazansın, satan kazansın ve doğru zamanda, doğru yer, doğru firmayla yatırım yapmanız. Bu da çok önemli. Tekrar yolun başına geldik. Kapanışı da burada yapalım. Değerli izleyicilerim, evet, gayrimenkul ekonomisti Ergin Kılıç olarak şunu söylüyorum. Bu tarlamızı kaçırmayın. Muhteşem bu tarlamızı kaçırmayın. Gerçekten yatırım değeri çok yüksek. Alan kazanır, alan kaybetmez. Birikimleriniz de değerli izleyicilerim hata kabul etmez. Gelin küçük birikimlerinizle orta ölçekli bir gayrimenkul zengini olun değerli izleyicilerim. Bu toprak, bu tarlamız birikimlerinize çok uygun. Her zaman kazanacaksınız. Her zaman geleceğiniz daha güvence altında olacak ve değerli izleyicilerim, buradan beni dünyanın dört bir yanından izleyen, bana beğeni yapan, yorum gönderen, kanalıma abone olan tüm izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Minnettarım. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi Allah'a emanet ediyorum değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.